Evet, Hap Eğitim kanalından hepinize selamlar değerli izleyiciler. Bugün aramızda e, Hap eğitmenlerimizden Özgüven Saymaz var. Kendisi iş sürekliliği üzerine uzman ve bu konuda da bir kitabı bulunuyor. Dolayısıyla bugünkü konumuz da iş sürekliliği e, olacak ve bunun iş yaşamına olan etkilerini ele alıyor olacağız. Devam etmeden evvel kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın ki bu yeni bilgiler sizinle tam zamanda buluşmaya devam etsin diyerek ben Özgüven Hocama dönüyorum. Hocam merhabalar.
Ha, merhabalar, nasılsınız?
Evet, iyiyim canım hocam. Sen nasılsın, iyisin?
Çok şükür bir yaramazlık yok. Yoğunuz, bildiğiniz üzere pandemi, deprem ve bir sürü tehditlerle beraber yoğun bir gündem yaşıyoruz.
Doğru.
Ama iyiyiz, sağlığımız yerinde, organizasyonumuzun sağlığı yerinde. Şimdilik iyi gidiyoruz bakalım.
Doğru. Tabii e, sağlık bir yana dursun. E, bir de bu tip kriz süreçlerinin iş yerlerine olan, kurumlara olan çok ciddi etkileri var. Bu etkiler esnasında da e, o kurumun işi devam ettirebilmesi bakımından bir takım tedbirleri öncesinden almış olması anladığım kadarıyla başarısında ve işin sürdürülebilirliğinde çok etkili oluyor. Dolayısıyla bu konulara biraz değineceğiz seninle. Hocam iş sürekliliği ne demek tam olarak?
Ee, <clears throat> şimdi aslında iş sürekliliğine şöyle, literatürde şöyle geçiyor. Deniyor ki bir iş kesintisi yaşanması durumunda yaşandıktan sonra belirlenen sürelerde ve kapasitelerde işlerin tekrar yapılabilir olması yetkinliği, yeteneği olarak bakılıyor. Yani literatürde böyle tanımlanıyor. Ama e, biraz daha detaya girdiğimiz zaman bunun başına bir şey daha koymamız gerekiyor. Kesinti olduktan sonra değil, kesintinin önlenebilmesi, önlenemiyorsa, başımıza gelmişse bunun belirlenen sürelerde ve kapasitelerde tekrar o organizasyonun canlanması ve işleri yapabilmesi olarak tarifliyoruz biz iş sürekliliği. Yani bir reaktif tarafı var, bir de proaktif tarafı var. Bunların ikisinin karışımına ve organizasyonel yetenek olarak görüyoruz biz iş sürekliliği.
Çok güzel. Peki e, iş sürekliliğini kısaca e, gündemle de bugünün e, içinde bulunduğu konjonktürle de ilişkilendirirsek zaten bir pandemi krizi vardı. Üzerine çok ciddi bir kriz daha şu anda atlattık. Deprem e, sürecini yaşadık birlikte. E, mesela e, konuya e, sağlık dışı konularda yani kurumlara bu sürecin nasıl etkilediği noktasından yaklaşacak olursak ortaya nasıl bir manzara çıkıyor? Gündemde karşılaştığınız örnekler var mı hocam?
Ee, var aslında şöyle, şimdi iş sürekliliği biraz nasıl yaklaştığınız çok önemli. Hani e, bazen şöyle ki pandemi çıktığında iş sürekliliği ilgili şöyle şeyler geldi bana. Hocam e, yaptığınız, yani çalıştığınız kurumda iş sürekli pandemi planınız var mı?
İş sürekli deprem planınız var mı? Yani herkes böyle bir, her bir olay bazlı bir iş sürekli planı yapma peşine düştü. Dolayısıyla biz şuna baktık, hani niye ben olaylar için bir iş sürekli planı yapayım ki? Yani aslında iş sürekli dediğimiz şey bir takım varlıkların ayakta olmasıyla ilgili bir şey. Yani şöyle düşünün, ki de temelde dokuz tane varlığım var aslında. Personelim, yani çalışanım varsa, bilgi teknolojilerim ayaktaysa, e, makine parkurum veya araç gerecim ayaktaysa, e, süreçlerim ayaktaysa, yani süreçlerim çalışabiliyorsa, iş kurallarım tamamsa, e, veriler ve bilgiler elimde varsa, tedarikçiler eğer bana hizmet verebiliyorsa, e, finansal olarak, parasal olarak durumum iyiyse ve bir de müşteriye erişebiliyorsam, yani müşteriye hizmet verebiliyorsam, müşteri bana ulaşabiliyorsa ben zaten hizmet sunabilirim. Yani şirketin varlığını devam ettirebilirim. Dolayısıyla bu dönemde biz şunu gördük pandemiyle beraber. Pandemi sadece insanı etkilemedi aslında. Yani pandemi oldu, biz şey düşündük, sadece insan etkilendi ama öyle değil. Yani binamız etkilendi, değil mi? Çalışma ortamına giremedik. İnsan etkilendi, bilgi teknolojileri etkilendi. Doğrudan sistemler kesilmedi ama bir anda bütün kurumlar evden çalışmaya geçti. V P N altyapısı nasıldı? E, çalışanlar buna uyum sağlayabildi mi? I S P buna uyum sağlayabildi mi gibi bir sürü parametreler aslında hayatımıza girmeye başladı. Dolayısıyla e, bu pandemi sürecine baktığımızda bizzat iş sürekliliğini biz şey diyoruz, hani daha önce böyle sofistike olarak tanımladığımız iş sürekliliğini pratik etme şansımız oldu. Buna daha önce hazırlık yapanlar, yani böyle kaynak bazlı, varlık bazlı hazırlık yapanlar çok kolay atlattılar. Ama bunu yapmayanlar çok zorluk çekti. Çünkü ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Hani topa gelişine vurmak gibi vurdular. Oldu mu bir şeyler? E oldu tabii ki ama e, burada etkinlik biraz daha bu varlıkları yönetmekle ilgili bir şeydi. Biz kendi adımıza en azından buna böyle bu şekilde hazırdık ve böyle güzel bir şekilde geçti. E, organizasyonlar içinde e, şundan eminiz ve şunu biliyoruz ki artık bu tarz olaylar e, ve özellikle şimdi deprem de geldi ki ben özellikle kabus üçlü diye bir şey söylüyorum. Bunu pandeminin birinci ayından itibaren söylüyorum hocam. E, şu anda pandemi geldi ve bir sürü, bir sürü, bir sürü kaynak etkilendi. E, bir de deprem gelirse ne olacaktı? Bir de üzerine siber tehdit gelip yani I S P tarafı, internet tarafı çökerse ne olacaktı? İkisi gerçekleşti. Hatta biz kendi aramızda böyle kriz yönetim komitesi yapıyoruz ki e, biz ilk, ilk iki ay günde iki kere toplandık. Sonra günde bir kere toplanmaya başladık. Şimdi haftada bir kere toplanıyoruz. Şey diyordum ya, bu üçü bir araya gelirse ne olur diye şey diyorlardı bana da, artık sur üflenmiştir, kıyamet kopmuştur diyorlardı. Ki ikisini yaşadık, şu anda görüyoruz.
Ki bu sene bu sene bu sene bir de artık tabii işin kara mizah boyutuna e, vurgular çok arttı.
Üçüncüsü de yolda geliyor.
Twitter'da geçen günlerde bir zombi istilası bekliyoruz sene sonuna doğru diye bir şey gördüm.
E, evet yani bizim işte bu üçü bir araya geldiği zaman aslında zombi istilası olmaya başlıyor ki beni şey korkutuyor tabii ki yani bir taraftan da.
Yani
E, şu anda İzmir'de yaşadık bu depremi. Marmara bölgesinde olsaydı ne olurdu?
Ki bütün finans kuruluşlarının önemli yerleri, merkezleri burada.
Tabii.
Ne yapardık acaba? İşte biz aslında hani hem gerek kitapta gerek işte bu işte anlattığımız konularda, işte Hap eğitimdeki yaptığımız çalışmalarda bunu anlatıyoruz insanlara.
Tabii yani tabii.
Yani bunlara nasıl hazır olacaksınız? Başınıza geldi, ne yapacaksınız?
Yani konunun bir sağlık boyutu var, bir de tabii kurumsal boyutu var. Kurumsal boyutu da çok fazla e, es geçmemek gerekiyor. İşte bugün bir AFAD, bir Kızılay, bir efendim itfaiye grubu vesairenin bile herhangi bir bölgeye müdahale ederek orada bir kurtarma faaliyeti yürütebilmesi gene o süreçlerin
Kesinlikle.
aksamamasına bağlı. Yani o kurtarma süreçlerinin aksaması da bir yerde can kaybını arttıran önemli bir faktör. E gene konu aslında sizin mevzuya geliyor. Yani işi sürdürebilmek, iş sürecini devam ettirebilmek ki bu tip krizlere hızlı müdahale edebilelim. Peki siz dokuz tane madde saydınız az evvel hocam. Şirketler bu dokuz maddede genel manada diyeyim, yani tırnak içinde ne yapmalı?
Hı hı.
Bir mesela e, prosedürleştirme yoluna mı gitmeli iş süreçlerini veyahut da bir burada aslında iş süreçlerini netleştirmek derken kalite yönetim sistemi gibi bir modelden mi söz ediyoruz biz?
E, aslında şöyle bir modelden bahsediyoruz. Yani bunu bir kere şöyle bir şey almaları gerekiyor. Yani bir, bir prosedür değil. Bu bir doküman yığını değil. Yani bir talimat yazayım, bir prosedür yazayım olayı değil. Bu gerçekten bir yaşam döngüsü. Yani bunu siz e, planlıyor olmanız lazım, uyguluyor olmanız lazım. Belli aralıklarla kontrol edip sonra iyileştiriyor olmanız. Yani bu yaşam döngüsü yaşatmadan yapma şansınız yok. Dolayısıyla buraya bir sistem bakış açısıyla bakmak zorundayız. Yani bir yönetim sistemi bakış açısıyla bakmak zorundayız. Ne demek istiyorum aslında ben? Şimdi şunu bir kere biliyor olmamız lazım. Yani bir organizasyonda ürün veya hizmet gerçekleştirmek, yani mal veya hizmet üretmek için neye ihtiyacım var benim? Bu dokuz tane kaynağa ihtiyacım var aslında. Yani bunlar varsa ben ürün veya hizmet üretebiliyorum veyahut da sunum yapabiliyorum. Şirket hayatını devam ettirebiliyorum. Hani bunlara bakıp iki şey yapmanız lazım. İnsan olsun, bilgi teknoloji olsun, bina ofis ortamı olsun. Bir, bunların başına ne gelebilir? Yani iyi bir risk yönetimi yapıyor olmanız lazım. Neler bunun başına gelebilir? Yani burada kabiliyet kaybına neler sebebiyet verebilir? Bir, bunu yapmanız lazım. İki, ola ki başına geldi. Yani bu kaynakta kabiliyet kaybı yaşadım. Binayı kaybettim. İnsanı kaybettim ki insanı sayısal da kaybedebilirsiniz, psikolojik de kaybedebilirsiniz. Şu anda pandemide yaşadığımız şey insanların sayısal kaybı değil aslında. Psikolojik kayıplar. Yani insanlar çalışamıyorlar, binaya gelmek istemiyor, evinde duruyor, daralıyor, yani hata oranları artıyor, iş yapamamaya başlıyor. Dolayısıyla yapacağımız şey bizim burada bütün bu kaynakları belirleyip öncesinde ne yapabilirim bunun başına bir şey gelmesin diye, yani risk analizi, iyi bir risk yönetimi yapıyor olmam lazım. Arkasından da başına bir şey geldiyse bunu nasıl ayağa kaldırabilirim hızlı bir şekilde. Burada bir iş etki analizi yapıp bağımlılıkları belirleyip bir takım stratejiler oluşturmam gerekiyor. O stratejileri de günü geldiğinde uygulamam ve test etmem gerekiyor. Aslında şu anda yapacağımız şey bu. Yani önce bir risk analizi yapmalıydık. Yapmadık mı? Geçmiş olsun. Şu anda olay başımıza geldi. Şimdi bu saatten sonra hızlı nasıl toparlanabiliriz'e bakıyor olmamız lazım. Ama burada da iki tane sorumuz var.
Ne yapmam lazım ve bunu nasıl yapmam lazım? Biz e, maalesef Türkiye'de şuna odaklanıyoruz. Harala gürele nasıl yapacağımıza odaklanıyoruz. İyi de ne yapmanın daha sorusunun cevabını bulamadım ki nasılın cevabını vereyim. Örneğin diyoruz ki evden çalışma yapalım. Bu ne yapmanın su cevabı. Nasıl yapalım? Evden çalışmayı nasıl yapalım? Bizden ne çalış, neye cevap vermeden nasıla cevap vermeye çalışıyoruz. O yüzden de bir kargaşa, hengame ortaya çıkmaya başlıyor. Dolayısıyla yapacakları ve yapacağımız iyi bir risk analizi, arkasından iyi bir iş etki analizi ve stratejik planlama yapmamız gerekiyor.
Peki e, Türkiye bulunduğu coğrafya ve e, kendi iç politik mekanizmaları, ekonomik, sosyoekonomik pozisyonundan da bir parça ötürü e, krizleri çok gündelik yaşayan ve tüketen bir ülke. Yani ben hiç unutmuyorum, işte Avustralya'da üniversite okurken üç sene boyunca iki tane kriz gördüm orada. Bir tanesi, pardon üç tane diyelim. Bir tanesi Nike fabrikalarını e, da e, çocuk işçi çalıştırıyor diye e, Kamboçya'daki fabrikalarında Melbourne'deki Avustralyalılar ayaklanıp Nike'ın mağazasına taş atmışlardı. İkincisi <laughs> hemen, <laughs> hemen yan sokakta patencilerle e, efendim kaykaycılar birbirine girmişti. Çünkü patenciler diyor ki bu sokağı biz ayırtmıştık. Ötekiler diyor ki biz ayırtmıştık falan. İkinci <laughs> kriz buydu. Üçüncü kriz de gene e, Irak'la ilgiliydi. Yani Suriye ve Irak'taki mültecilerin ülkeye kabulüyle ilgili bir konu üzerineydi. Yani üç yılda üç kriz ama Türkiye'de aslında her hafta üç kriz var. Ee, en iyi ihtimalle iki üç günde bir bir tane çıkıyor. Bazen her gün bir tane çıkıyor. Peki bu kadar çok krizle mücadele eden bir ülkede anladığım kadarıyla iş sürekliliği konusundaki stratejilerin çok daha özenle ele alınması herhalde fark yaratan bir etken olarak karşımıza çıkıyor değil mi?
Kesinlikle öyle. Ee, bir tane slide yansıtabiliyor muyum? Böyle bir şansım var mı? Bir tane bir,
Evet, memnuniyetle hocam. Ee, ama
sadece bir slide yansıtmak isteyeceğim ama
memnuniyetle bir dakika hemen açıyorum.
hani orada biraz daha insanlar da netleşsin, somutlaşsın istiyorum da.
Aha. Şu anda yapabilirsiniz.
E, bu anlattıklarım bazen süpersiniz.
Share screen, share screen yapabilirsiniz. Tabii.
Değerli hocam, işin bütün sırrı burada. Yani iş sürekli dediğimiz şey aslında bu kadar bir şey. Yani tek bir sayfadaki her şey. Ee, tabii böyle kargacık burgacık çok ilişkili gözüküyor. Ee, kolay bir şey mi? Değil. Zor da bir şey. Dolayısıyla biz organizasyonlar iş sürekli yapacağımız zaman, yani birisi yapmaya çalışıyorsa şu orta göbekteki tedarik, üretim, sunum, destek diyoruz ya. Bütün bu halkadaki hepsine yönelik neyi önleyebilirim? Yani bunların başına bir şey gelmesin, kabiliyet kaybı yaşamasın. Neyi tedbir alabilirim, nelere tedbir alabilirim? Ve başına bir şey geldi, bunları nasıl düzeltirim çalışıyor olması lazım. Şimdi sol tarafta tehditleri görüyorsunuz aslında en solda. İşte yangın, deprem, salgın, hastalık vesaire filan. Şu anda otursak herhalde sizle bir altı yüz tane sayarız diye tahmin ediyorum. Her biri için tek tek planlama yapmaya kalksak bunu zaten yönetemeyiz, yönetecek kadromuz da olmaz. Dolayısıyla bizim yaklaşımımız O üretimi gerçekleştirecek olan kaynakların kabiliyet kaybı yaşamaması üzerine olmalı. Yaşasa da çok hızlı bir şekilde bunu toparlamaya yönelik oluyor olmalı. Şu anda pandemide de yaşadığımız tam şey buydu. Yani böyle bir takım kaynaklarım var ki bunları artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Hani bu biraz mantıksal bir ayrım gibi duruyor. Arkasından sizin de bahsettiğiniz ve belki en önemli şey, iyi de ben bunların başına şimdi gelecek konuları engelleye, depremi engelleyemiyorum, pandemiyi engelleyemiyorum değil mi? Buna yapacak bir şeyim yok. Bir şekilde olacak. Ama yapabildiğim bir takım şeyler var. Yani bunların karşısında ne gibi tedbirler alabilirim ve neyi düzeltebilirim? Yani strateji dediğimiz tarafı yapıyor olmamız lazım aslında. İşte benim kitapta da ağırlıklı olarak bahsettiğim döngü buydu. Yani olaylara takılma. Deprem mi oldu, yangın mı oldu, sel mi oldu, tsunami mi oldu? Bunlara takılma. Bir şekilde oldu bir şeyler. Sonuçta ne etkilendi? Bu etkilenmesinde ne yapmalıydın? Etkilendi, bunu nasıl düzelteceksin? Bunun stratejilerini belirle ve bunları hayata geçir. Yani başına bir şey geldiği anda açacağın şey bu. Ne etkilendi? İnsan etkilendi. Ne yapmalıydım ben bunun için? Yedek personel kullanmalıydım. Dış kaynak kullanıyor olmalıydım. İçerideki personellerin yedek kapasitelerini kullanıyor olmalıydım. Binaya giremiyorum. Ne yapmalıyım? Evden çalışmalıyım. Farklı lokasyondan çalışmalıyım. Başka bir şirketin ofisinden çalışmalıyım. Veyahut da dışarıda bu işi outsource etmeliyim gibi stratejiler üretiyor olmamız lazım ki aslında şu tek slide bize komple iş sürekliliğini veriyor. Yani bunu anlayıp yaptığımız zaman iş sürekliliği yapmış oluyoruz. Ki yine önemli bir şey strateji belirlerken, ki benim Türkiye'de en azından gördüğüm büyük hatalardan bir tanesi. Stratejiyi belirlerken şu işte emek yoğun mu çalışıyoruz, otomasyon mu var, I O T mi kullanıyoruz, ne kadar dijitalleştik, ne kadar robot kullanıyoruz, yapay zeka kullanımı var mı, I O T'de ne durumdayız? Bunları anlamadan strateji üretmeye çalışıyoruz. Yani şunu çok gördüm ben. Diyor ki e, evden çalışma stratejisi koymuş. Peki evden çalışmak için gerekli I T altyapım var mı diyorum. Yok diyor. Çünkü ben diyor emek yoğun çalışıyorum, teknoloji yoğun çalışmıyorum. E nasıl yapacaksın bunu? Bir yerden almış koymuş sadece. Dolayısıyla bizim aslında iş sürekliliğinde yapmaya çalıştığımız şey bunların hepsinin analizini yapıp bunları birbiriyle konuşturuyor olmak. Dolayısıyla bugün başıma deprem de gelse, yangın da gelse, birisi de ölse ben bunlara bakıyorum. Hani ne etkilendi? Tek yaptığım şey bu. İzmir depreminde de aynı şeyi yaptık. İzmir'de deprem oldu. Hemen hızlı bir şekilde komiteyi topladık. Ne etkilendi? Binam etkilendi mi? Çalışanlarım etkilendi mi? Çalışanlarımın ailesi etkilendi mi? Tedarikçim etkilendi mi? Müşterilerinde bir etkilenme var mı yok mu? Eğer olsaydı ki oldu, çalışanlarımızın bir kısmının evinde hasar oldu. Çalışanımız, binamızda bir sorun yok. Çalışanımızın kendisinde bir sorun yok ama çalışanımızın evinde bir sorun var.
Hemen strateji zaten belliydi. Bunun için gerekli olan işte çadır vesaire yardımı yap. Evleri taşımak için bunlara gerekli finansal desteği sağla ve zaman desteğini sağla.
Bravo.
E bunlar zaten elimde vardı.
Süreci
Nasıl yapacağım bunları? Bunları ilgili ekipler yapmaya başladılar.
Hemen süreci çekip çevirdiniz. Çünkü neye bakacağınızı, nereden bakacağınızı, nasıl bakacağınızı, neden bakacağınızı biliyordunuz.
Kesinlikle aynen öyle. Dolayısıyla aslında iş sürekli dediğimiz şey bu. Yani bunu yaptığımız sürece oluyor. Diğer türlü detay bir takım prosedürler falan yapmak ya maalesef e, olay anında bunu yönetemiyorsunuz çünkü.
Bu benim aklıma şöyle bir ifadeyi getirdi. Ee, Colin Powell'ın vaktiyle söylediği ifade. Bir bilinmeyen bilinmeyenler var, bir bilinen bilinmeyenler var, bir de bilinen bilinenler var. Şimdi bilinen bilinenler görünen köy kılavuz istemez mevzusu aslında.
<laughs>
Yani biliniyor zaten, onlar ortada duruyor. Bir e, bilinmeyen bilinmeyenler var. Onlara mukadderat kısmı işin yapacak hiçbir şey yok. Yani bilinmeyen bilinmeyen adı üstünde zaten ve bilinemeyecek olan türden şeyler.
Kesinlikle.
İşte dünyayı göktaşı çarptı gibi mesela. Pat, yani hiç beklemediğin tak diye pandemi başladı ve birdenbire hep beraber karantinadan eve girdik. Yani bundan bir sene önce hiç kimse bunu bilemezdi gerçekten de. Ama bir de bilinen bilinmeyenler var. O kısım aslında sizin anlattığınız kısma doğrudan dokunuyor. Yani ne zaman olacağını bilemeyiz ama bir gün olabilir.
Kesinlikle.
Dolayısıyla gerekli tedbiri almak lazım. Yani işte her gün bir yerlerde yangın çıkmıyor ama bir gün bizim iş yerimizde çıkabilir. İşte her gün efendim bir yerlerde bir şey olmuyor, bir gün olabilir. Yani bunun üç yıl sonra, beş yıl sonra veya on yılda bir kere olmuş olması e, olmayacağı anlamına gelmiyor. on yılda bir kere olacak olay için bugünden hazırlık yaptığımızda aslında e, süreci biraz önce tarif ettiğiniz gibi çekip çevirebiliyoruz. Yoksa böyle herkes birbirine bakıyor şaşırmış gözlerle herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani burada mesela salgın oldu. İşte bu kırmızıyı görüyorsunuz. Kırmızı birçok kaynağı etkiledi. Yani bir salgın da yani baktığın zaman dışarıda biz bu işi planlama yapsak ne derdik? Salgın olur, insanlar etkilenir.
Evet.
Ama I T'yi etkileyeceği, süreç iş kurallarını etkileyeceği, finansı etkileyeceğini düşünmezdik. Mesela finansı nasıl etkiledi? Ya bir anda insanlar eve gitmeye çalıştılar değil mi? E, bin kişi çalışıyorsunuz, bin beş yüz eve göndereceksiniz. E, notebook almanız lazım, bilgisayar almanız lazım. Para var mı? Aa, para yok, bütçe yok. Bakın dolayısıyla burada da yine bir finansal bir şey yapıyor olmanız lazım.
Tabii ayrılmış olması lazım onun.
Kesinlikle müşteri gelmeyecek. Belli ki üç ay, beş ay boyunca satış yapamayacaksınız ve tahsilat yapamayacaksınız. Peki firma ayakkabı kirasını ödeyebilecek mi?
Bravo.
Maaşını ödeyebilecek mi? Bakın bunların hepsi bizim aslında iş sürekli tarafında bakmamız gereken şeyler. Bu şu demek değil ama hani iş sürekli yapan kişiler otursun bunların hepsini kendisi yapsın değil. İlgili paydaşlara bakın böyle bir takım riskler var. Böyle de tedbirler var. Hadi ne yapacaksınız böyle bir şey olursa?
Kolektif bir çalışma bu belli ki.
Kesinlikle aynen öyle. Biz bu programı yönetiyor olmamız lazım. Aslında benim iş sürekli ve kriz yönetimi bakış açım böyle aslında. Yani bunu hayata geçirdiğimiz zaman olay kolaylaşıyor ki bunun da global yeni ismi resilience olmaya başladı. Yani şu anda yeni ismi hani nasıl bilgi güvenliği işte cyber security'ye kaymaya başladı. İş sürekli business continuity'de işte business resilience olmaya başladı. Yaptığımız şey aslında yapmamız gereken şey bunlar.
Evet, sürece esnek bir şekilde e, adapte olabilmek.
Kesinlikle. Tabii anlatınca kolay gibi duruyor da hani ben anlatınca bazen şey diyorlar webinarlarda, hocam bu kadar mıydı? E, bu kadar ama yapmaya gelince e, işte orası biraz e, zor bir iş. Çünkü çok fazla etkileşim var. Yani yönetişimin çok olduğu alanlar bunlar.
Doğru, doğru. Komplike bir alan belli ki.
Kesinlikle.
Ama dikkate alınması gereken bir alan. Peki çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir aktarım oldu. Ee, ve izleyicilerimiz de e, kanala abone olmayı ve bildirimleri açık hale getirmeyi unutmasınlar ki yeni bilgiler kendileriyle buluşmaya devam etsin. Hocam sana çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kal.
Ben çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.